Kardeşlerim selamünaleyküm agalarım, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar beyaz prensesler geldi. Beyaz prenseslerimizi toplayacağız. Dişi erkek cinsiyetlerine bakacağız. Lakin arkadaşlar tam videoya bakmışım, başlamadan önce bir yorum okudum, tamam mı? Yorumlarda şöyle yazıyordu. Bir önceki videomuza gelmiş bu yorum. Demiş ki, yo bir önceki miydi neydi? Ya arkadaşlar geldi, tamam mı? Ya bir ya da iki video önce geldi. Dedi ki agam biz görmeden hile açmış demiş. Yani sadece buradaki yavrular vardı ya, tabii bu yavrular da gelince adam böyle bir yorum yazmış. Abi o yorum hakikaten çok hoşuma gitti ya. Agam biz yokken bir anda hile açmış. Vallahi çok güzeldi. Ben tuttum yani bu espriyi. Agalarım, yavrularımız burada büyümeye devam ediyor. Tabii bazı arkadaşlarımız diyor ki bir hafta daha mı bekleyeceğiz hani bu tarafa geçmesi için. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Tamam, burada kendini kurtaranlar var. Ondan sonra burada kendini kurtaranlar var ama biraz ufaklar yine de. Hani büyük akvaryuma geçecekleri için istiyorum ki en azından en aşağı bu şekilde olsunlar. Bir de arkadaşlar soran agalarım var. Diyorlar ki abi portakal ayıracak mısın? Oğlum portakal ayırmamak salaklığın, aptallığın daniskası olur. Yani bu portakallar öyle bir yavru veriyor ki ben bunların anacını Selçuk'a sattığım zaman tanesi yetmiş tane ile yüz tane arasında yavru veriyordu. Böyle bir balığı bırakmak gerçekten büyük angutluk olur. O yüzden bu yavrulardan kendime hususen bırakacağım. Hiç sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Merak etmeyin, yani balık boylandıracağız diyoruz ama o boylandırdığımız balıkların hepsini tamamını satmayacağız. Bu belki bin tanenin tabi içerisinde kaç tanesi yaşar, kaç tanesi boylanır bilmiyorum ama kendime ciddi koloniler çıkartıp belki de bu yolda ilerleyeceğiz. Yani hiçbir şey belli olmaz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Tabi siz bilmiyorsunuz ama ben bir beyaz prenses buldum. İçerisinde küçük olanlar da var. Arkadaşlar şimdi o küçük olanları ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Çünkü içinde şöyle bir görüyorum ama bir on on beş tane falan küçük var. Ondan sonra kendisini kurtarmış büyükler de var. Cinsiyet belli edenler de var. Benim şu anda gönlümden geçen şu şekilde erkeklerden birkaç tanesini alacağız. Gerçi erkek ve beyazların dişilerini ayıracağım ya. Kolonisini çıkartmaya çalışacağız. Çıkartabilirsek yukarı tarafa ekleyeceğim, bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar buraya bir un kurdu girmiş. Onu da çıkartmamız lazım. İçerinin e, su girişini engelliyor. Agalarım lütfen like atmayı, yorum yapmayı ciddi manada unutmayalım, ihmal etmeyelim. Bir bakın bakalım abone misiniz? Abone olalım. Yalnız arkadaşlar şunu da dikkatini çekerim. Bugün ben bunu fark ettim. Buradaki balıklara oksijenimiz yetmiyor. Suyun miktarını arttırmamız lazım. Nereden anladım? Agam bak herkes keyfe keder takılıyor. Bunlar bir yukarı doğru bakıyor salak salak. Oğlum bak ölmeyin lan. Ölmeyin kardeşim. Öyle şey mi olur lan? Arkadaşlar şimdi şuradan kendimize bir hortum. Oha. O sakin olun gençler, sakin olun. Arkadaşlar şuradan şimdi kendimize bir hortum e, ayarlayacağız. Kardeşim hayat sekiz yaşındaysanız değil. Hayat tek başınızayken zor. Arkadaşlar şu hortum acaba yeter mi? Kirvem oradan oraya yeter gibi. Bir saniye geliyorum hemen. Agalarım şöyle bir bakıyorum, ısıları acaba aynı mı ki falan fistan diye de.
Yok böyle yapmayacağım. O ne lan, her taraf su oldu lan kardeşim. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Suyu oraya dolduracağız. Su oradan oraya taşacak. Sanki bu ikisinin suyu aynıymış gibime geldi. Bu da oradan ısıtıcıya baktığı için buranın suyu daha sıcak. Evet. Balıklar durduk yere. Am, arkadaş bu ne ya? Bu ne ya? Bir anda su bu kadar da cam bu kadar da kirlenmez ki kardeşim. Bu neymiş ya? Arkadaşlar yalnız balıkların psikolojisi bozuldu. Allah kahretmesin. Biz bunları boylandıracaktık. Arkadaşlar her şey yolunda. Her şey güzel. Yalnız tabii e, gözüm yemiyor ki şurayı ben arkadaşlar toplayayım. Bu arada arkadaşlar bu balıklar geleli iki gün oldu kirvem. Biz hala bugün videosunu çekebiliyoruz. Dikkatinizi çekmiştir. Bugün kardeşim akşam vakti çekiyorum. Sizler için yine dükkanda kaldım. Arkadaşlar neden bugün burada kaldık? Bunları yakalaması falan uğraştırıyor adamı. Oğlum bu soba niye bizi ısıtmıyor lan? Oğlum kendime mi Müslümansın lan? O kadar para veriyorum lan sana. Şaka, şaka yapıyorum arkadaşlar, ben bunu çaldım. Biliyorsunuz e, Kazım'ın üretim hanesinden. Arkadaşlar şimdi dedim ki bir akşam video çekelim. Artık niye? Sabah canımıza tak etti biraderim. Niye canımıza tak etti? Arkadaşlar gelen giden siparişler, kargolar, telefon aramaları vesaire derken gerçekten anamız ağlıyor. O yüzden ne yapacağız? Şu anda akşam vakti bir video çekelim. Agalarıma rahat rahat kardeşim dedim. Ulusa sesleniş videomu gerçekleştireyim istedim. Yalnız gerçekten böyle bakınca balıklarım bir tatlı gözüküyor, bir tatlı gözüküyor. Soba sanki biraz ısıtmaya başladı gibi. Arkadaşlar velhasıl kelam biz bunları yakalayacağız. Tabi çok da bir oyalanmayalım. İnşallah yakalamayı başarırız. Kaç tane dişi erkek çıkacak gerçekten ben de bilmiyorum. Bu sefer karambole aldım. Normalde böyle şeyler yapmam kardeşim. Ama bu sefer oğlum sanki yine kendimizi keseceğiz gibi ya. Nerede sakat iş var hepsi bende ya. Yemin ediyorum bir gün kardeşim kıçımızı burada keseceğiz ama o günü merakla bekliyorum kardeşim. Allah korusun diyelim. Şöyle kardeşim bunu şöyle koyalım ki bizi biçmesin. Sanki kardeşim durduk yere düşecekmiş gibi bir his verdin bana ama yani biz de biraz biçimsiz koyduk, o da ayrı konu. Şimdi geh bili bili yapacağım. İnşallah hepiniz kovaya gireceksiniz. Anlaştık mı? İnşallah anlaşmışızdır. Bunun içerisinde bir şey düşmüş. Lav taşı kardeşim, ilk gelene elli T L'den satarım. Kardeşim aa, herhalde ödemelerimiz yaklaşmış. Arkadaşlar sizlere şöyle sesleniyorum. Bakın tekrardan söylüyorum. Her gün bana abi ben pet shop açıyorum videosu e, mesajı gelmeye başladı. Oğlum bana rakip mi olacaksınız lan? Ben Türkiye'de tek olacağım diyordum. Kardeşim bir baktım her tarafta YouTuber Pet Shop iki, üç, dört diye videolar şey dükkanlar açılmaya başlayacak kardeşim yakında. Agalarım ne yapın ne edin? Vallahi kiranızı düşük tutun. Bakın bunu ben birkaç videodur söylüyorum. Yoksa gerçekten çok üzücü şeyler yaşarsınız. Haberiniz olsun. Arkadaşlar dükkanın kirasına dikkat etmezseniz kardeşim son maceranız olur, ben size söyleyeyim. Yalnız tabii biz bu balıkları nasıl yakalayacağız? Şu küçükleri bence yakalamayalım. Bunların cinsiyetleri belli olur mu onu da bilmiyorum.
Bir iki tanesini bir yakalayayım mı? He, yakaladık da bir de yakalayayım mı diye de soruyorum. Sanki çok böyle yakaladık. Hepsi elimizde sanki. Arkadaşlar ilk getirdiğim gün bunları bu akvaryuma koymamın bir sebebi vardı. Neden diye bir sorun bakayım. Dedim ki yukarıda olsa yakalayamayız. Oğlum akvaryumdayken çok daha küçük gözüküyordu la. Oğlum sen ne olduğun belli değil lan. Sen, sen adam mısın lan? Arkadaşlar bir de şuna bakalım. Oğlum balık dişi. Balık dişi ama <laughs> yani pek damızlık olacakmış gibi de değil. Oğlum o balık dişiyse eğer, tamam mı? Biz demek ki bu boyutlara kadar getirsek anlaşılıyor. Dişi erkek olduğu. Şu balık kaç, kaç santim oğlum? Şu balık taş çatlasın kıçını yırtsın dört santimdir. Hadi bilemediğin daha fazla yırtsın beş santim olsun. Ama onu anladık da bunu niye anlayamadık? Onu anlayamadım ben. Arkadaşlar belli ki tüm yavruları toplayacağız gibi. Arkadaşlar kendi gözümle bakıyorum, bu balık erkek. Bu balık erkek. Şu küçüklere bir daha bir alacağım. Az önce hangi küçüğe de baktık bilmiyorum ama herhalde buna bakmadık. Bu bayağı bir küçük. Arkadaşlar oğlum eğer ben görmek istediğimi görmüyorsam bu balığın da dişi olma ihtimali var. İnna sabirin kardeşim, inna sabirin. Ne yapsak acaba ya? Tüm yavruları toplayacağız mı o zaman? Arkadaşlar tabii bu balık daha yavru vermez. O ayrı konu ama ne yapacağız biliyor musunuz? Ben kolları sıvayacağım. Ya balıkları yakalayacağız. Yoksa bizim işimiz bayağı bir uzun sürecek gibi. Ben şunları bir yakalayayım. Bir şarkı türkü açayım kardeşim. Şurada dertli dertli balıklarımı ben bir yakalayayım. Yoksa böyle video esnasında falan biz bunları hayatta yakalayamayız. Yalnız bir yirmi tane küçüğümüz var gibime geliyor. İki tanesini yakaladığım halde burada bu kadar küçükler yüzüyorsa kardeşim. Oğlum aslında şimdi onları normalde nereye atmamız lazım biliyor musunuz? Şu küçük olanları var ya. Onları direkt tutup şuraya atmak lazım ama oranın suyu soğuk olduğu için oraya şu anda atamıyoruz. Yani bunları öyle bir şekil yapmamız lazım ki. Allah kardeşim ne olacak biliyor musunuz mu? Ben de bilmiyorum ama buradan büyükleri alırız, tamam mı? Üreyebilecek olanları alırız. Ondan sonra şu küçükleri de öğreniriz ne olduğunu ne bittiğini. Ondan sonra şuraya geçireceğimiz zaman, tamam mı? Oraya geçireceğimiz zaman buradaki ufakları da alırız. Onları da arkadaşlar buraya sallarız, tamam mı? Öyle bir şey yaparız, tamam. Ben şimdi kaçıyorum, gideyim şunları bir yakalayayım geleyim. Arkadaşlarım balıkları yakaladık. Yalnız şakasız hızlı yakaladım, yakaladım. Gerçekten ciddi ciddi hızlı yakaladım. İlk iki kepçede arkadaşlar zaten hepsi orada duruyordu. Şöyle bir çektim. Yani bir onar on beşer tane falan öyle geldi. Ondan sonrasını ikişer ikişer falan yakaladım. Öyle anaçlar gibi çok hızlı kaçamıyorlar. Bir de arkadaşlar kepçe büyük. Akvaryum hakim olabildiğimiz bir yerde ciddi manada hızlı yakaladık. Şimdi agalarım bunlara ne yapacağız? Bir dişi erkeklerine bakalım. Ondan sonra durumları arkadaşlar bir değerlendireceğiz. Durumları bir inceleyeceğiz. Şuradan suyumuzu bir alalım. Arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Acaba hepsini yukarıya koysam mı, koymasam mı? Şimdi bu kadar hızlı yakalayınca da yukarıya bir koyasım gelmedi. Yukarıya koysam hakikaten balık yakalanacakmış gibime de gelmiyor. Yalnız şuraya su aktarıyorduk. Su orta tarafa taşmaya başlamış. Güzel. Vallahi arkadaşlar bilemiyorum ama Bir durumlara bakacağız. Hele bir balıklarımızın bir cinsiyetlerine bakalım. Ondan sonra durumu değerlendiririz. Arkadaşlar ne yapalım? Erkekleri bu tasın içerisine koyalım. Dişileri şuraya sallayalım. Oo, ciddi bir dişi. Ciddi bir dişi. Yani yavru alırız. Yavru alırız. Ciddi bir dişi. Şöyle büyüklerden başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah büyükler dişidir. Çok güzel bir dişi. Çok güzel bir dişi. ikide iki muhteşem gidiyor. Sen nesin? Arkadaşlar netleştirmeye çalışıyorum. Çok güzel bir dişi daha. Çok güzel bir dişi. Boyutu da güzel. Bir ay sonra damızlık olursun. Arkadaşlar bunları kendimize ayırırız bir kısmını. Bir kısmını da belki satarız. Fazla gelirse eğer dişi sayısı. Şöyle bir bakıyorum ama bu balıktan şüpheliyim. Onu oraya koyacağım. Arkadaşlar iki tane delik var, tamam mı, balığın altında. İki delikten birisi büyükse dişi, ikisi de aynıysa erkek, bilginiz olsun. Bakın bu garanti bir erkek. Şöyle bir netleştireceğim. Bak hiçbir delik belli bile olmuyor. O yüzden bu erkek. Hem de yüzde yüz erkek. Sen boyutun güzel. Dişi ol isterim açıkçası. Ama erkek arkadaşlar. En iyisi ben bunlara bir bakayım, tamam mı? Ondan sonra geleceğim. Çünkü öyle videoda çok da bir belli olmuyor. Bu da erkek. Ben bir bakayım, geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum oldu. Hem güzel bir olay var hem kötü bir olay var. Kötüsü burada iri olanlar erkek çıktı. Şunlar dişi çıktı. İyisi derseniz de arkadaşlar peki burada kaç tane dişi var? Bir on tane ama güzel dişi var gibi. Yani en azından bir ay sonra falan ıhtan ıhtan yavru vermeye başlar. İyi olan şey ise arkadaşlar parmağımın iki boğumu kadar olan balığın cinsiyeti belli olmaya başlamış. Yani bu şu demek oluyor oğlum, benim parmağımın şu kadarlık kısmı ne kadar olabilir ki? Kaç santim olabilir ki ya? dört santimde falan demek ki kendini belli ediyorlar demektir. O zaman biz demek ki bunları daha erkenden eleme yapıp mesela erkekleri çok da öyle ahım şahım büyütmeye gerek yok. Onları yavruyken satarız, tamam mı? Dişileri kendimize ayıklarız diye tahmin ediyorum. Yani buralardaki yavruları en azından o şekilde bir ayrım gözetebiliriz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Zaten şöyle bir bakıyorum, bu balık, atıyorum şu balık mesela iki ay sonra demek ki cinsiyet belli edecek. Arkadaşlar eğer öyle olursa o zaman bizim boylandırmadaki işimiz çok çok daha rahatlar. Atıyorum bin tane balığı altı yedi santime sekiz santime getirmeyiz de beş yüz tane balığı getiririz. O yönden çok çok güzel olur diye tahmin ediyorum açıkçası. Vallahi çünkü belli eden belli ediyor. Şuradan baktım ama bazı balıklar baya baya belli ediyor kendilerini ama küçükler yavru vermezler. Olsun, ne yapacağız peki? Arkadaşlar şöyle bir şey düşündüm. Buradan şöyle büyük kallavi kaç tane alayım? Burada kaç tane balık vardır ki? Arkadaşlar burada bir Valla on beş yirmi tane var gibime geliyor açıkçası. Sayamadık ama keşke bir saysaydık. Fena olmazdı. Şöyle hatta ben bir hızlıca bir sayayım mı arkadaşlar orayı? Suyunu bir azaltayım, tamam mı? Yakalaması kolay olsun. Bir sayalım, ona göre oraya erkek ekleyelim. Hepsini de şu akvaryuma koyacağım. Dişi, erkek, ufak, küçük fark etmez. Hepsini oraya koymayı planlıyorum. Peki bu fazlalık erkekleri ne yapacağız? Arkadaşlar fazlalık erkekleri de büyük ihtimalle yine buraya eklerim gibime geliyor. Burada arada kaynayıp gitsinler. En azından kavgaları mavgaları engellesinler. Çünkü biliyorsunuz ciklet akvaryumu karabalık olduğu zaman kavga olmuyor. En azından burada bunların olması kavgaları bir miktar azaltacaktır diye tahmin ediyorum. Şu anda iki tane buraya girdi. Hemen arkadaşlar şöyle balıklarımızı sayalım. dört tane burada var. altı. üç tane burada var. dokuz. üç tane burada var. Birisinin çok güzel boyutu var. on iki, on dört, on dört, on altı atarım yukarıda. Zaman geçer. on altı, on sekiz. Oğlum yanlış saymadık değil mi lan? Konuşuyoruz bir yandan da videoda çekiyoruz. Allah kahretmesin. Vallahi bence yanlış saydım. üç, tamam mı? altı, altı, sekiz, on. Şu on taneden kaç tanesi büyüktür? Onu da sayayım. iki, dört, altı, altı, on. Tamam mı? Ee, sekiz, on. Pardon. Ee, Allah kahretmesin. Vallahi bir türlü sayamadım. Hem altı büyüklerin sayısı, on da toplam sayıydı. O zaman ne oldu? altıya on iki. altıya on iki. Allah kahretmesin. Vallahi normal sayacağım. on dört, on altı, on altı, on dokuz. İyi lan. on dokuz, yirmi bir, yirmi dört tane şey çıktı. Dişi çıktı. Güzel, yirmi dört tane dişi çıkmış. yirmi dört tane dişimiz var. Buraya biz ne yapalım biliyor musunuz? yirmi dört dişi, tabi on tanesi falan anca işe yarar. on tanesi de kötü. Yani on dört tanesi küçük, on tanesi iş yapar diyebilirim. Burada da bizim nereden baksanız yirmi tane mavimiz varsa ben buraya ne yapayım biliyor musunuz? dört tane, dört taneden fazla mı atsam? beş tane arkadaşlar erkek beyaz prenses atayım, tamam mı? beş tane şuradan büyük erkek be-, beyaz prenses atayım. En azından bakarsınız şurada burada bir yerlerde mavilerle eşleşirler. Çünkü şu artık biraz karta geçmiş bence. Yeteri kadar çiftleşemiyor diye düşünüyorum. Şuradan dört tane arkadaşlar. Şöyle güzel büyük kendime bir seçeyim. Ayırayım onları. Oğlum pet shopçuluğun iyi yanları da bu. İlk önce balığı kendim seçiyorum. <laughs> Arkadaşlar şöyle büyük olanlardan ekleyeceğim. Bu güzel bir. bir. iki. Ama şöyle büyük seçmek lazım ya. iki, üç. Bundan daha büyük yok mu oğlum? üç, Aslında şurada bir balık var ha. üç, hadi dört, beş lan. Yeterli arkadaşlar. beş tane beyaz prenses erkeğimizi attık. Bunları şimdi ne yapalım? Yukarı tarafa bir aşılama yapalım. Orada bunlar var ya, artık sabah akşam yemleyeceğiz. Hatta bir şöyle bir şey var. Kuluçka döndürdüğümüz yerde çok yem atınca bu sefer de suda da tortu oluşuyor. Ondan sonra cima ne oluyor arkadaşlar? E, kuluçka sürekli tıkanıyor. O da ayrı bir konu. Hele ungurdu attığım zamanlarda kesinlikle bazen ungurdun içini yiyorlar. Kabuğu kalıyor. O zaman da o da tıkayabiliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Onu oradan çekeceğiz. Beyaz prensesleri buraya gireceğiz. Ondan sonra sabah akşam buraya yemi basacağız arkadaşlar. Şuraya da kan kurdunu attım. Kan kurdu satışı var mı diye soran agalarım var. Arkadaşlar şu anda kan kurdu satmıyorum. Çünkü elimde sadece bu kadar var. Onu da kendi batlarıma veriyorum. Kan kurdu bulamıyoruz arkadaşlar. Adam kalkmış benim toptancıyı sormuş. Oğlum benim toptancılar size malzeme vermez. O yüzden yani benim aldığım yer size yaramaz. Benimkiler illaki vergi levhası istiyorlar. Bilginiz olsun. Yalnız buranın suyunu dolduruyoruz. İyi de olur. Hem en azından ısı geçişi bu taraflara iyi olur. Hem de arkadaşlar bunlar bildiğiniz e, susuz kalmışlardı. Şey pardon, havasız kalmışlardı. Yukarıda duruyorlardı. En azından suyun miktarını arttırırsak batlara da hacim olarak daha yeterli bir alan vermiş oluruz. Çünkü batlar çok olduğu için bunlar gibi değil. Bak burası yüz kırk beş tane, burası yüz seksen beş tane. Burası nereden baksanız ortalama ne yapıyor? elli tane daha fazla ama bunlar burada daha fazla havasızlık çekti. Yani işte balık büyüdükçe daha büyük alanda istiyor. O da ayrı konu. Hani bu balık burada bir hafta beklemez ama biz yine burada bir, bir hafta bunları tutacağız. Kangurdu mangurdu bunlara basacağız. Ondan sonra hep beraber bunları oraya geçireceğim. Peki arkadaşlar şimdi ben neden bir hafta daha bunları burada tutacağım? Çünkü bunlar küçük, tamam mı? O akvaryumda ölmelerini istemiyorum. Bu yüzden hani en azından biraz kendilerini kurtarsınlar. Şuradaki küçük olan maviler falan en azından şöyle bir portakal kadar olsunlar. Yani çok fazla büyümesini istemiyorum. Bir yarım santim atsın bana yeterli. Yarım santim sonra arkadaşlar hepsi büyük tarafa geçebilirler. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Önce bir dereceyle buranın ısısına bakalım. Kaç derece burası? Burası yirmi iki derece. Güzel. Acaba bizim bu akvaryum kaç derece? Oğlum bizim bu akvaryumun yine ısısı corta çekmiş ya. Suyu yine corta çekmiş ya. Arkadaşlar akvaryumda su kalmıyor. Ben anlamadım. Balık da satmıyorum bu akvaryumda ama sağa sola çok şey gönderiyoruz. Arkadaşlar burası yirmi bir derece. Çok da bir sıkıntı olmaz. Güzel yani. Şimdi ne yapalım? Oradan buraya biraz aşılama yapayım, geleceğim. Arkadaşlarım sudan tasarrufa gittik biraderim. Allah çarpsın. O arada da bir ısınayım oturayım dedim. Arkadaşlar sudan tasarrufa gittik. Oğlum burayı tam doldursam baktım şurası cortu çekecek. Bunları aşılama yapsam yine burası. Oğlum her türlü bu cortu çekiyor lan. Ben de dedim ki balıklarımızı şöyle kardeşim oksijeni basayım, poşetimize koyayım. En azından dedim ısıları da eklesin. Ondan sonra zaten sıkıntı olmaz. Sular zaten yine benim aynı sularım. Şimdi arkadaşlar orayı bir bıçaklayacağım kardeşim. Ondan sonra tabii bir siparişimiz var. Bu saatte sipariş de bırakacağız. Ey yavrum ey. Arkadaşlar saat Allah belamı versin. Kaç olmuş bir bakayım bir saniye.
Arkadaşlar abartısı saat şu anda onu kırk altı geçiyor. Ben büyük ihtimalle on birde eve giderim. Kardeşim gidip normal bir işe girseydik daha mı iyiydi lan? Vallahi en azından bir hayatımız olurdu biraderim. Yemin ediyorum şimdi hayatımız şu balıkların arasında yüzüyor kardeşim. Hatta yüzmüyor, motorun önünde savruluyormuş gibi mi geliyor? Şimdi arkadaşlar şunu bir bıçaklayalım. Oo birader, eski hayatımda sanki bir trekmişim gibi açtım ama kardeşim belli de olmaz ya. Şöyle açalım. E, bayağı bir aşılama tabii yaptık. Aşılama önemli arkadaşlar. Aşılamayı kesinlikle damla damla yapmalısınız. Oğlum çıksanıza lan. Oğlum balıklar akvaryumu istemiyorlar. Artık akvaryumun içinde nasıl bir haşin erkek gördülerse dişilerin akvaryuma gidesi gelmedi. Şöyle bir bakıyorum. Kardeşim buna bakacağımıza balıklarımıza bak. Oo oğlum beyaz da hakikaten güzel gözüküyor ha. Baya, beyaz her zaman için hoşdur arkadaşlar. Yalnız biraderim bunun vantuzu kopmuş ya. Şu an için her şey yolunda gibi. Şöyle şununla acaba dürttürsem şu un kurdunu oradan alabilir miyiz? Bir şansımızı deniyoruz arkadaşlar. Şuradan un kurdumuzun kabuğunu aldık. Kardeşim hayat bugün bizim yanımızda. Ba baba boş oğlum o boş. İçi boş lan. Kinder sürprizin içini yemişler lan. Arkadaşlar her şey yolunda gibi. Balıklarımız akvaryuma geçti. Kardeşim şu anda tam damızlık. Müthiş bir boyut. Yani gerçekten inanılmaz. üç santimlik. Yarın yavru verecek damızlık balıklarımız. Oğlum bir çekilin de şurada arkanızda bir tane kirvem var. Onu öğreneceğim ya. Arkadaşlar tam damızlık balıklarımız gelmişti. Bak mesela adam şu anda tam damızlık. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Sanki ağzında yavru bile var. Belli olmaz. Kardeşim bakın şurada yine tam damızlık bir adet e, beyaz prensesimiz var. E, ya Rabbil alemin bu neymiş ya. Oğlum Auratus damızlık mı zannediyordunuz? Oğlum asıl beyaz prenses damızlık lan. Balık büyüdüğü zaman değil kardeşim, küçüldüğü zaman yavru verir lan. Az daha küçülse buraya girecek neredeyse. Biraz daha küçülse şu telden geçecek kardeşim. Ama biz adama damızlık... Aa, biz de bozulmuşuz. Biz de biz de. Arkadaşlar bunları da buraya saldık. Burada bunlar ne halt diyecek ben de bilmiyorum ama. Kardeşim şurada bizim bir tane mavi prensesimiz var. O kirvemin aslında zamanı geldi ama o kirvem acaba nerede? Onu kusturtmak lazım. Ey güzel insan. Seni yarın inşallah kustururuz. Bakalım yarın bir işimiz gücümüz bir şey olmazsa. Seni, seni bir kusturalım. Seni de nasıl yakalayacağız bilmiyorum bu akvaryumda ama kardeşim balıklarımızı saldık. Beyazlar akvaryuma biraz renk renk kattılar. Vallahi mavisi beyazı ama her zaman için bir sarı istiyor. Auratus'umuz da olmasa kardeşim bu akvaryum olmaz ya. Yalnız var ya buraya bir Auratus erkek çakmamız lazım. Çünkü bence buradaki şu ipne kardeşim. Bak ben bunun açıkça söylüyorum, buradan adamın yüzüne doğru konuşurum ben. Arkasından konuşmam. Bence şu balık ipne kardeşim. Neden? Bu kadar dişiyle yan yanasın ve ben görüyorum dişilerin göbeği şişmiş. Bak bunun göbeği şişmiş kirvem. Şunun göbeği şişmiş. Ondan sonra şunun göbeği şişmiş. Ya bunlarla sen çiftleşmeyi beceremiyorsan, onu ikna edemiyorsan, onu denk düşüremiyorsan Yazıklar olsun sana. Sen demek ki ipnesin birader. Arkadaşlar ipne lan bu. Hani diyor ya ipne puş gibi bir şey diyor ya, bu o işte. Arkadaşlar oraya yukarıya bir esahlı bir olan çıkartacağım. Şurada gördüğünüz esahlı olanı oraya bir çıkartsam bunca auratus'un içinden geçerdi. Kardeş şey olmuyor biliyor musunuz mu? Şöyle söyleyeyim size. Hani böyle çok dişim olsun az erkeğim olsun muhabbeti yapıyorsunuz ya. Arkadaşlar bence o bir boka yaramıyor. Gerçekten bak. Aa, ne oldu? Atmışım buraya kaç tane, on küsür tane, on bir tane auratus atmışım. Sonradan da eklediklerim oldu. on altı tane falan burada herhalde auratus dişim var. Yalan konuşmuyorsam. Hadi de ki on bir tane de, tamam mı? on bir tane dişiye bir tane erkek atmışım. E hani yavru mu var? Hani yavru mu var arkadaşlar? Soruyorum size. Ey ümmeti Muhammed. Soruyorum arkadaşlar, demek ki neymiş? Az erkek bir halta yaramıyor arkadaşlar. Eğer ki erkeklerin arasında rekabet olmazsa, eğer ki erkeklerin arasında kıskançlık olmazsa belli ki bunlar yeteri kadar yavru yapmıyor. O yüzden ne yaptım? beş tane beyaz prenses erkek attım. Bir tane de büyük erkeğim vardı. Ne oldu? altı tane beyaz prenses erkek yaptım. Niye? Kardeşim mavilere de bassınlar diye. Şu mavinin göbeğine baksana, şişmiş. Bunu denk düşüremeyen erkeğin de ağzına tüküreyim. Sen de erkek misin lan? Vallahi işte durumlar bu şekilde. Buraya acilen Auratus erkek bir yerden ya bulacağız ya bulacağız ya da bir ayarı vereceğiz kardeşim. Bir dıza çıkacağız. Arkadaşlarımızın akvaryumlarını şöyle bir gezeceğiz. Eğlene kahve içmeye gideceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim sen bir öte tarafa bir git hemen oradan kardeşim. Ben kepçemi bir daldıracağım. Yani bir şekilde ayarı vereceğim kardeşim. Bir şekilde Auratus'un erkeğini bulmamız lazım. Tek erkek bir halta yaramıyor. Kardeşim gerçi ben de aşağıda iki tane büyük Auratus dişi var diye oraya bir erkek atmışım ama yani o iki dişinin hürmetine de o erkeği orada tutmamıza da gerek yok aslında. O erkeği de şuraya alsam güzel olacak işte. Ya kardeş diyorum ki boyut boyut olsunlar. Şimdi ben oradaki iki dişi Auratus'u buraya atsam bunların iki katı kadar olacak. Oradaki iki dişi Auratus şunun boyutunda arkadaşlar. O yüzden ben istiyorum ki hep aynı boyutlarda olsunlar. Hani böyle bir yaşam tarzı benimsedim ama yok kardeşim, yok, kabul etmiyorlar. Yalnız buradaki balıklarımız da kendilerini artık göstermeye başlamış, fark etmişsinizdir. Boyutları falan on numara beş yıldız kardeşim. Şöyle bir bakıyorum da içim açılıyor. Ya Rabbim diyorum, kazanacağım paralar gözümün önüne geliyor. Ve kardeşim hobinin ne kadar güzel ol... Aa, kardeşim içimdeki iç ses resmen dışarıya fışkırdı kardeşim. Kardeşim biz balığı yüzüşündeki o ahenk için besliyoruz. Yoksa kardeşim biz bunu almışız, işte büyütmüşüz, dört yüze satmışız. Aa, kesinlikle hiç, biz o tarafta değiliz kardeşim. Zinhar yani kesinlikle. O ara tabii benim gözlerdeki kardeşim dolar simgesi. O ara benim gözlerdeki kardeşim Arap riyalinin simgesi. Kardeşim Arabistan'ın yerini bilmem ama para birimi kardeşim. Aa, neredeyse balıklarımın rüyalarını süslüyor. Kardeşlerim sizlere dediğim gibi bu yavrulardan inşallah kardeşim şurası, şurası ve şurasından parayı bulacağız. Kardeşim bence siz de yapın, tamam mı?
Bunları bu arada kendimi ayıkladıktan sonra merak etmeyin size satmaya başlayacağım. Tekrardan yavruları satarız. O zaman siz de alırsınız benden. Boylandırırsınız. E, yolunuzu bulursunuz kardeşim. Yalnız bu kirvelerin bak bu, bu ırzı kırıklar yukarıya çıkıyorlar. Oğlum burada sizin havanın yetmemiş olma ihtimali var mı lan? Ama yüz kırk beş kişisiniz. Yani şimdi hakkınız da var. yüz kırk beş de küçük bir sayı değil. Allah'tan suyu biraz arttırdık da kardeşim. Hani biraz adamların yüzecek alanı oldu yani. Yoksa ben geçen gördüm yan yana yürüyorlardı kardeşim. Hani yüzmek bir kenara, artık yürüyen balıklar vardı burada. Bizim bir ayar çekmemiz lazım. Bunlar aslında tez zamanda şu akvaryuma geçmeyi hak ediyorlar. Olmazsa bir ayar çekeceğiz. Ya olmazsa arkadaşlar ben o Japonları ne yapayım biliyor musunuz? O Japonları alayım. Onları şuralara koyayım. Ondan sonra oraya ben yarın bir ısıtıcı atacağım ya. Aynen kardeşim. Yarın ısıtıcı atacağım, tamam mı? Olmazsa bakalım, yalan konuşmazsam, sözümü de yemezsem, caymazsam kardeşim ve erinmezsem şunları alalım şuraya koyalım ya. Ne diyorsunuz kardeşim? Aynen öyle yap. Aynen aynen öyle yapalım, öyle yapalım. Çünkü zaten onlar havasız kalıyorlar gibi kardeşim. Pezevenkler sanki şuraya ağzını dayayıp şuradan bir hava çekemiyorlar. Oğlum bir git şurada bir bana bir yardımcı ol ya. Kardeşim yok, balıklarımız Balıklarımızın da ahlakı bozulmuş. Ben bir şey demiyorum. Kardeşim buraya koymayacağım. Bu kepçe tetanoz olur valla. Üstüne kedi yatıyor mu, içiyor mu, sıçıyor mu belli değil. Arkadaşlar ben artık ufaktan kaçayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın kuzum. Valla yine güzel bir videoydu. Bizi bugün kimse bölemedi. Kardeşim çünkü tüm ümmeti Muhammed yatıyor kardeşim. Sadece ayakta olan benim, size video çekiyorum. Yani bence bir like'ı, bir aboneliği ve bence bir güzel yorumu kardeşim hak ettik gibime geliyor. Kötü yorumu olanlar kardeşim evrene doğru göndersin. Evren bana gönderir. Yorum olarak yazmanıza gerek yok. Okumayalım şimdi, psikolojimiz bozulmasın. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Ee, bugünlük bu kadar. Ortamı da yarın toparlarız kardeşim. Bugün, bugün yorulduk yorulduk.